Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte topaç çevirmeyi öğreniyoruz. Ee, öncelikle elinizde olması gereken şeyler bir topaç ve topaçın ipi. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, şu gördüğünüz sivri yere e, topaçın ucunu böyle sarıyoruz. Arkadaşlar hiç e, iplerin üst üste geçmemesi gerekiyor. Yoksa bozulur, olmaz. Böyle yavaş yavaş düzenli bir şekilde sarıyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar elinizde e, tutabileceğiniz kadar bir ip olması gerekiyor. Öncelikle yapmanız gereken şey böyle e, topaç bir yerden on on beş santim falan yukarıda olması gerekir. Bir de böyle atınca direkt ipi çekeceksiniz, o dönecek. Böyle arkadaşlar. Ve bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşürüz.